Huzurla yanar içim. Can. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engel girse de. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Ben ilişki doktoru değilim. Her ilişkinin kendi dinamiği vardır, kendi kuralları vardır. Ama genelde kurallar vardır ve bunlar doğrudur. Herkes birbirini ölerek sever. Kimse boşanmak için evlenmez, kimse ayrılmak için bir arada olmaz. İlk günlerde her şey süt limandır, muhteşemdir. Ölüyorsundur, bitiyorsundur, hiçbir kusurunu görmezsin. Şimdi bir hikaye anlatacağım, benim babamın anlattığı hikaye bana. Diyeceksiniz ki, baban mı anlattı bunu gavat? No. 6 yaşındaydım ben, babam annem boşandı, babam 3 evlilik daha geçirdi, çok eşi oldu. Evlilikle alakalı bilgisi olan bir adam. Ve bir süre sonra biz baba kız ilişkisinden arkadaş ilişkisine döndük. Muhteşem zeki bir adam yani hayatımda tanıdığım en zeki adam. Ben bir tık daha zekiyim onun tohumu olduğum için. Ya da belki o daha zeki. Neyse konu o değil. Ya aldatılmışım ya terk edilmişim bir şey. Yine bir ağlıyorum bir kenarda köşede. Babam geldi böyle yaptı. Gel buraya dedi. Ha baba dedi. Kendine gel yeter dedi. Sen dedi salak mısın dedi. Zannetmiyorum dedi. Mal mısın dedi. Hiç zannetmiyorum dedi. Şimdi sana dedi 4 öpücük formülü vereceğim. İlişkilerde, evliliklerde ne boksa. 4 öpücük formülü. Kız aranızda karıştırmayın, dinle. Birinci öpücük. Elden öpücük. Saygı. İkinci öpücük, alından öpücük. Öp, şefkat. Üçüncü öpücük, yanaktan öpücük, dostluk. Dördüncü öpücük, orada bir tane çocuk var, onu uyuttunuz mu artık? Yani benim sahneme çocuk getirmeyin. Ondan sonra psikolog paralarını ben vermeyeyim. Dördüncü öpücük, dudaktan öpücük, seks. Çocuk zaten bilecek onu, bir yerde üreme ihtiyacı duyacak ya. Ne dedik? Alından öpücük, şefkat dedik. Yanaktan öpücük, dostluk dedik. Elden öpücük, saygı dedik. Dudaktan öpücük, seks dedik. Bu dört öpücük eğer okeyse, her şey yolundaysa, diyelim ki Volkan bugün seni seçtim. Volkan bu arada evli barklı adam ve karısı Türkiye'nin en güzel sesli kadınlarından biri ama konu o değil. Biz Volkan'la manitayız. Volkan yemek yerken ağzını şapırdatıyor. Bir misal. 4 öpücük tamsa ben diyorum ki ay diyorum baksanıza çocuklar kuduz gibi yemek yiyor diyorum ya.
Kuduz gibi diyorum. Bir öpücük gidiyor. Bu arada ilk benim manitamı işaret etmezsen sevinirim. Oğlum sussana. Şefim manitamla işaret... Bak abi büyük patronlar bir durun. <laughs> Sıçtık çocuklar şu an. Devam ediyorum. Dört öpücükten tamam mı? Onun ağzı şapırdat, ben çok ay Volkan diyorum. Ay iyi ki erkek, iyi ki var. İyi ki kuduz gibi yemek. Bir öpücük gidiyor. İlk giden öpücük bu arada dünyada yapılan bir araştırma bu. Ben bunu götümden sallamıyorum. Ya bu gidiyormuş ya saygı. Bir düşünelim yani. Ya saygı gidiyormuş ya da bu. Siz hangisini tercih edersiniz? <laughs> Fakir gel saygıyı diye. <laughs> Neyse bir tanesi gittiği zaman o hani diyorum ya kuduz gibi yemek yiyor. Ay merinos koyunum diyorum. Bir tanesi gittiği zaman şey demeye başlıyorum Coşkun'a. Coşkun ya bu çocuk diyorum varoş ağzını şapırdatıyor yemek yerken diyorum. O hani 3 gün önce kuduzdu ya. Sen de yani bir kendini bir devşir. <laughs> Sonra ikinci öpücük de gidiyor. Ve bu güzelim şarkı, bu bütün memleketi evlendiren şarkı şu hale geliyor. Benim bir suçum yok.
Bin defa küfrettim beni ona verene. Gerçekten pişmanım evlendiğime. O şerefsizdir, o cibiliyetsizdir. Kal yana gider de gelmez evine. Kirayı vermemiş ev sahibine. Götürmüş, götürmüş kamyon fişine. Kadın sensin bana geliyor cinnet, cinnet, cinnet. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne.